Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızıl Goncalar'da yeni haftada bizlerin neler bekliyor olacak gerçekten dizimiz? Biliyorsunuz yayınlandığı günden beri reytinglerde üst sıralarda yer almaya devam ediyor ve tabii ki de bu reyting sonuçlarına bakılırsa arkadaşlar böyle bir dizinin final yapacağı düşünülmüyor. Önümüzdeki sezonda da devam edecek zaten arkadaşlar. İlk sezon final yapacak diziler arasında yer alıyor Kızıl Goncalar dizisi. Önümüzdeki haftaki bölümde sezon finali yaparak ekranlara veda edecek arkadaşlar Kızıl Goncalar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Sezon finali bölümünü mutlaka kaçırmayın. Bunu da buradan belirtiyorum arkadaşlar sizlere. Detaylar geldiği için de zaten sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kızıl Goncalar'da biliyorsunuz Zeynep ve Cüneyt arasında aşk başlamıştı ve tabii ki de annesi bu duruma inanamıyor ve Zeynep'in zorla tutulduğunu sanıyor arkadaşlar ve Cüneyt'e karşı tavırları da bunu gösteriyor. Cüneyt'ten nefret ediyor açıkçası. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Cüneyt ve Meryem'in arası düzelecek mi? Detaylar geldikçe de paylaşımı çalışacağım. Sağlıcakla kalın.